Merhaba, İkinci Devre YouTube kanalına hoş geldiniz. Galatasaray bu hafta Şampiyonlar Ligi üçüncü haftanın maçlarını oynadı. Kendi sahasında Bayern Münih'i konuk etti. Bayern Münih bu sezon Harry Kane transferiyle yüz milyon euroluk Harry Kane transferiyle aslında Şampiyonlar Ligi'nin en büyük favorisi olma yolunda dev bir adım attı. Hatta Manchester City ile beraber bu kupanın en büyük favorisi olarak gözüküyor. İşte Galatasaray bir milyar euronun üstündeki değeriyle Bayern Münih'i konuk etti kendi sahasında. Henüz sekizinci dakikada Kingsley Coman'ın sağ ayağıyla vurduğu şut gol olunca bir sıfır yenik duruma düştü. Ancak Galatasaray otuzuncu dakikada buna cevap verebildi. Mauro Icardi kazanılan penaltıyı Panenka vuruşuyla gole çevirdi ve skoru bir bire getirdi. İlk yarı bu sonuçla sona erdi. İlk yarıda Galatasaray üstün bir oyun sergiledi. Güzel bir oyun oynadı. Hatta tribünlerdeki seyirciler ve ekranın başındaki Galatasaray taraftarları Galatasaray'ın bu maçtan en az bir puan, belki de üç puan çıkarabilme ihtimalini hiç de uzak görmüyorlardı. Ancak Bayern Münih Teknik Direktörü Tuchel'in dediği gibi futbol artık çok hızlı ve akıllı oynanan bir oyundu. yetmiş üçüncü dakikada Harry Kane karambol bir ortamda Bayern Münih'i iki bir öne geçirdi. yetmiş dokuzuncu dakikada ise Harry Kane'in asistiyle bu sefer Jamal Musiala Bayern Münih'i üç bir öne geçirmiş oldu. Galatasaray yetmişinci dakikalara geldiğinde artık temposu yavaş yavaş düşmüştü. Gerekli değişikliklerin zamanında yapılmadığı eleştirisi oldu Galatasaray taraftarları tarafından, özellikle Okan Buruk'a. Okan Buruk buna tam değişiklik yapacakken gol yedik, dolayısıyla başka değişiklikler yapmam gerekiyordu şeklinde açıklamalarda bulundu ama bu açıklama Galatasaray taraftarını, sevenlerini ve yorumcularını ne kadar tatmin etti bunu bilmek henüz çok erken. Galatasaray'da işler tersine gitmeye başladığı anda topun ağzında olan birinci isim, belki de tek isim Okan Buruk. Bu hafta Avrupa Konfederasyon Kupası'nda Fenerbahçe alışılageldiği üzere maçı kazandı. Fenerbahçe bu sezon on dokuzda on dokuz yaparak kazanılması, kırılması ve inanılması çok zor bir galibiyet serisi yakaladı. Fenerbahçe her maçtan sonra, kazandığı her maçtan sonra adeta kendine ait rekoru egale ediyor. Bu başarı pastasında bu payenin en büyüğü belki de teknik direktör İsmail Kartal'a ait. İsmail Kartal mütevazi yapısıyla ve oyuncularını oyuna motive etme şekliyle, oyuncularını birebir ilgilenme tarzıyla bu başarının belki de baş mimarı. Sezon başından itibaren resmi olarak oynadığı bütün karşılaşmaları galibiyetle kapatarak adeta en büyük rakibi Galatasaray'a nispet edercesine ışıl ışıl parlıyor. İşte Fenerbahçe kendi sahasında Ludogorets Razgrad takımını ağırladı. Kendisine göre hiç de rakip olamayacak çok düşük seviyede ve düşük kalitedeki rakibini kendi sahasında üç birlik bir sonuçta yenmeyi başardı. Goller Michy Batshuayi ve diğer iki gol Miha Zajc'tan geldi. Fenerbahçe bu galibiyetle puanını dokuza çıkardı ve muhtemelen bu sezon Trabzonspor'la beraber umduğunu bulamayan ve taraftarlarına güzel oyun gösteremeyen en büyük rakip, en büyük şampiyonluk adayı Beşiktaş. Beşiktaş hem ligde umduğunu bulamıyor hem de Avrupa Kupalarında, özellikle Avrupa Kupalarında rakiplerine göre çok üstün ve kaliteli kadro olmasına rağmen bir türlü galibiyet alamıyor. İşte Konfederasyon Kupası üçüncü hafta maçlarında Bodo Glimt deplasmanına gitti ve kötü bir oyunla, üstelik üç birlik ağır bir mağlubiyetle dönmek zorunda kaldı. Bu sonuçla gruptan çıkma ihtimalini de riske sokmuş oldu Beşiktaş. Beşiktaş çiçeği burnundaki yeni ve tecrübesiz teknik direktörle devam etmenin bedelini biraz ağır ödeyeceğe benziyor. Burak Yılmaz ilk yarıyı bitirebilir mi? Bunu önümüzdeki haftalarda göreceğiz.